İyi akşamlar. DOHOL günlük grafik 18 Kasım'da bir videosunu yapmıştım. Onu da bir bulayım, neredeydim. Şuradaymışız. Yani 200 gün ortalaması dirençti. Ertesi gün zaten geçilmiş 200 gün ortalaması. Yani hem 200 gün ortalaması alınabilir hem de 3 lira alınabilirdi burada. İkisini de ben o videoda söyledim yanılmıyorsam. 3 liranın üstüne atmasıyla beraber işte direnç geçilmesi böyle olacak. Yani direnç olduğunu piyasa görecek onun abi. Onu eğer yakalayabildiyseniz orada müthiş bir şey. Momentum artıyor arkasında. Yani burada demek ki 3 liraya piyasa arıyormuş, bekliyormuş. Bakalım kırılırsa değil mi, bir miktar daha alıcı arkasından hacimle beraber geldiğini görüyoruz. Harika. Oradan o hızlı fiyatlama devam ediyor. Düzeltme gördüğünüz gibi. Yani güzel kitabi 20 ortalama kırılmamış. Bazen yani burada tabii kayıp çok büyük. 8 ortalamanın altına düşmüş. Orada bir formasyon oluşturmuş hemen. 3 mumluk. O 3 mumluk formasyondan sonra sapan gibi yukarı 3.50 fiyatı almışız. Sevindirici Doğan Holding için. Bir direnç alanına da artık oldukça yakın. 3.58 civarı burada bakın daha önce takıldığı bir direnç. Yani tekrar direnç olur mu? Bilemiyorum yani. Onu olur mu olmaz mı bilemiyoruz. Dirençler gerçekleşir mi? Gerçekleşmesin tabii. Daha iyi gerçekleşmesi. Takip ederiz. Geçilirse artık bu 4.20'ye kadar olan bu muhteşem alana girmiş oluyor. Biliyorsunuz bu grafik bir kişinin eliyle oluştu. <clears throat> Onun da eliyle, aynı kişinin eliyle de yıkıldı. İşte anca anca geri geliyor. Yani bu şey, yani borsanın sığlığı başımıza bir dert. Yani böyle biraz parası olan her şeyi kaldırıyor, kopartıyor. Bu da ayrı bir çilesi bu işin. Tabii teknik analiz çoğunluğun olduğu yerde çalışır. Öyle tek kişilik yerlerde teknik analiz yapmanın bir anlamı yok. Ne biliyorsunuz yani bir kişinin çünkü fikrini yakalayamazsınız. Akşam yatar, sabah kalkar, aklına bir şey gelir. Satar. Ondan sonra siz de dersiniz eyvah ne oldu momentum? Birdenbire. Yani normalde birdenbire tersine dönmez arkadaşlar. Rüzgar piyasada. Yani bir şey olması lazım. Onun için bir haber haber olması lazım. Neyse konuyu dallandırıp budaklandırmayalım. 3.30 aşağıda en önemli, yani en önemli değil özür dilerim. En önemli destek noktamız 3.15 3.10 bandında. Baktığınız zaman önümüzdeki günler için 3.15 3.10 bandı orası en önemli kısım. Ama yani böyle hızlı hareketin peşindeyseniz, çok risk almayı sevmiyorsanız 3.30'da en yakın takip edilebilecek destek seviyesi. Bu alanlar kırılmadıktan sonra yukarı hareketin devamı teknik olarak beklenir. Sadece teknik olarak beklenmez, matematik olarak da beklenir. Yani birisi üstel 8'dir. Bir varlık 8 üstelin üstünde kalmak istiyorsa, yani piyasa orada o konumda alıcıysa değil mi? Her gün biraz biraz bir şeyler vermesi lazım. Çünkü 8 üstel çok hızlı hareket eder. Biri de bir aylık ortalama. Ben 20 kullanıyorum da söylüyorum. 20, 21, 22, 26'ya kadar alabilirsiniz. 26 normalde uygun değildir ama onu da alan vardır piyasada. Eskiden 6 gün Japonlar bunun şeyi olduğu için, yani teknik analiz Japonya'dan gelme bir şeydir. Orada da 6 gün olduğu için piyasalar, bakın o mesela MACD falan hep 12, 26, 12, Şey orada 2 hafta 26 bir ay MACD'de. Ama güncellemiyoruz. Yani normalde benim onu mesela 10 10.22 olarak bakabilirim. Niye güncellemiyorsun derseniz piyasa böyle kullanıyor. Piyasa neyi kullanıyorsa onu kullanıyorsunuz. Kendi kendinize bir değişiklik oluşturmanın bir alemi yok. Yanıltır. Neyse dolayısıyla konu gene dağıldı. Olumlu bir momentum var. Devam ediyor. Bakalım 3.60'ın üstüne. 3.70'te burada ara direnç yani çok olabilir, hesaplanabilir ama hani o yukarıdaki dağıtım alanına giriyor. Burada senedi dağıtmışlardı. Herkese vermişlerdi orada yükleyip küfeyi sonra satmışlardı. O alana giriyor. O alanda tekrar bir bakarız. 79 RSI yüksek bir momentum, yüksek bir RSI seviyesi. Yani yine her videoda bahsettiğim gibi bahsedeyim. Şu an RSI yüksek seviyeleri kaldırıyor. Tahmin edilen gibi satıcılar gelmiyorlar doların hareketinden dolayı. MACD'ye bakıyorsunuz. O da pozitif momentumun sürdüğünü ve güçlü olduğunu gösteriyor. DOHOL için söylenebilecekler bunlar. Yani burada terste kalan arkadaşlar çok pisi pisine terste kaldılar. Umuyorum yani 4.27 bir şey değil. Orası hiç doğru düzgün, hani çok dipten girene kar yazar da dolar karşısında dolar bazlı bekleyene hiçbir şey yazmaz. Umuyorum tabii çok daha fazlası olur. Herkese iyi akşamlar.